Oğlak Burcu merhaba canım, nasılsın? İnşallah iyisindir. Senin için bir yorum yapacağım. Neler gelecek şöyle bir bakalım canım. Uzak yollardan gelen bir insan var. Beklemedesin şu an ama eli dolu geliyor. Eli dolu gelmesi biriyle tanışacak anlamına gelir. Diğer taraftan eli dolu gelmesi güzel haberlerle gelecek anlamına da gelir. Şöyle bir bakalım. Çok kısmetinin bol olacağı bir dönem. Seçim yapacağım bir dönem. Bak, sıçrama olması. Şimdi bir kadın aracı var. Bu insan Oğlak Burcu'na iki insanı bir araya getirmeye çalışıyor. Belki de yeni bir insanla tanışma anlamında ortak olacak bir kişi ya da iki küs insanın bir araya getirmeye çalışan bir aile büyüğü diyebiliriz, bir arkadaş diyebiliriz. Çocuklu bir insan bu. İsminin içerisinde de A harfi var canım. A ve B harfi. Şöyle bir bakalım. Tilki ruhlu bir insan var. Sizi oyalayıp yarı yolda bırakmış. Onu net bir şekilde söyleyeyim yani. Yarı yolda bırakmış, oyalamış, oyalamış. Tam kavuşma anı derken ya da tam düzeldi derken sizi boş vaatlerle avutmuş. Ama bu yanına kalır mı insanın? Yok, kalmaz canım. Bir başkasıyla da mutlu olamaz. Sen merak etme. Ayrıca senin olan kısmet sana gelir. Bak, senin kasene gelir, çorba olarak içersin. Bir uzun bir bekleme var. Bu bekleme sabırla bekliyor gibisin. Bazen sitem ediyor olabilirsin ama sabra devam ediyorsun. Bu güzel bir şey. Sonu bahar bahçe olacak şekilde inşallah senin kapına kadar gelir canım. <clears throat> Burnu büyük bir insan var. Bu burnu büyük insan seni gözetliyor. Bu çevrende böyle bir insan yoksa da burnunu her şeye sokan, her şeye karışan bir insan, gözü nazara olan bir insan. Son zamanlarda canın sıkkın, depresif hissediyor olabilirsin. İçinden bir şey gelmiyor olabilir, bir sıkıntı var gibi. Zaman zaman ağlıyor olabilirsin, sebepsiz ağlıyor olabilirsin. Hayat sevincin gitmiş olabilir. Bunu bir kişiye bağlamak da yanlış. Bir kişi böyle sizi çaresiz bıraktığı için böyle hissediyor olabilirsiniz. Bu ayrı mesele. Allah onun şeyini verir canım, sen merak etme. Mükafatını ona verirsen merak etme canım. O görür gününü, ondan sonra sana doğru bir yönelimi başlar. Ama sabredersen, ama bir sükunete erdirirsen, kapıyı tamamen kapatırsan, yoklamazsan böyle bir şey gerçekleşecek gibi hissettim içimden.
Ata binmiş uzak yollardan gelen bir insan var. Diğer taraftan şunu da söyleyeyim. Bir işte ağlaman, kendini kötü hissetmen sebepsiz yere de olabilir. Yani belli bir kişiye bağlamak gerekmiyor. Son zamanlarda kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Çevrende insanlar olmasına rağmen yalnız hissediyor olabilirsin. Ama bu son buluyor gibi, çünkü bir uğraşın çıkacak. Bir yere gidiyorsun, uzun bir beklemenin sonuna gelmişsin artık. Bir asker var canım, silahını patlatmış artık. Bu bir haberdir. Uzak yoldan bir asker tanıdığınız varsa gelecek de olabilir. Diğer taraftan asker haberdir. Tüfeğini de patlatması size gelecek olan bir haber simgelemektedir. Bir el sıkışmışsın biriyle, bir iş ortaklığı yapacak olabilirsin, işleri büyütecek olabilirsin, alternatif ikinci iş yapacak olabilirsin, bir kurumun altında çalışacak olabilirsin ama bazılarınız için yakın, bazılarınız için uzak bir yere gidiyor da çalışıyor gibisiniz. Ev değişikliği yaşayacak olabilirsiniz. İki tane de çocuk çıkmış şansınıza canım. Şöyle bir bakalım. Evliler varsa Oğlak Burcu'nda şu ara her iki insan da kendi kafasından dikine gidiyor gibi, hiç kimse aşağıdan alttan almıyor gibi. Uzun zamandır siz alttan almış olabilirsiniz ama aile büyüklerinin içerisine girmesi, çocukların sorumluluğunu, iki tane çocuk var. Bu simgeseldir tabii, öyle de olabilir. Diğer taraftan bunların sorumluluğunu almak, evin sorumluluğunu almak, belki de bir kısmınız çalışıyor olabilir. Bu sizde bir sıkıntı yaratmış. Karşıdaki insan, partneriniz üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor gibi, kendi görevini yapmıyor gibi. Bu da sizde sıkıntı yaratmış. Hele ki aile büyükleri, onun aile tarafı size karışmış olabilir. Bu da bir sizde sıkıntı yaratmış ama bunun sonuna ermiş gibisiniz. Kiminiz için ayrılıkla, kiminiz için yeni bir dönüşümle, yeni bir tavır da olabilir bu. Kendine ayırdığın vakit, kendi değerini bilmek, kendin için yaşamayı öğrenmek, yıldız gibi parlayacağın bir sürece de giriyorsun canım. Çünkü bunlar tarafından fark edilip saygı duyulacak insan haline geleceksin. İnsan önce kendisine saygı duymalı. Kendisine saygı duyduktan sonra karşı taraf zaten belirli bir süreçten sonra o da saygı duyacaktır. Sen de karşı tarafa saygı duyacaksın. Alttan almayı geçtim canım. Saygı duyacaksın. Kafası şapkalı bir insan var. Bir işe, işiniz kötü gidiyorsa ya da iş değişikliği yapmak istiyorsanız ya da bir işe girmek istiyorsanız bu bir patron olabilir ya da sizi işe vesile kılacak, işe sokacak bir insan olabilir. Diğer taraftan Aile büyüklerinin bir araya gelmesi, yeni bir evlilik, yeni bir ev kurma, bir şeyler alıp böyle çeyiz gibi bir şeyler alıp yerleştirme, kutulara koyma ya da ev değişikliği yapacak olabilirsiniz. Bir insanın sorumluluğu sırtınızı bükmüş. Bak sırtınıza çıkmış canım. Bu oyalayan insan, bak yolda, yarı yolda bırakan insan sırtınıza çıkmış. Bunu öyle bir bırakıyorsunuz ki taş gibi ortadan ikiye yarılacak canım. Şöyle bir baka kalmış size. Siz artık kendi yolunuza gidiyor gibisiniz. Bir küskünlük var. Bunun farkında. Onda da çok vicdan azabı çekeceği bir sürece giriyor. Çok vicdan azabı çekeceği sürece giriyor. Çünkü sizin böyle hiçbir şey demeden gitmeniz ya da ağzınıza gelecek şeyleri söylemek varken söylemeden gitmeniz onun çok canını sıkmış. Bu kalitenizi gösterir, kumaşınızın güzelliğini gösterir canım. O yüzden bu insan belirli bir süreden sonra 7 olabilir. 7 ya da 5 diye düşünüyorum. 5, 15, 25 ya da 7, 17, 27 ya da 5 hafta kısa süreçli baktığım için 5 hafta maksimum o da bu insan dönebilir. Ama geçmişte yaşadığınız şeyler gibi olmayacak gibi. Çok oyalamış bu insan. Elinin tersiyle itmiş. Sürekli gelmişsiniz kapıyı böyle hafiften aralamış. Sen sanki eve girecekmişsin gibi davet ediyor gibi girmeye çalışıyorsun. Bu insan kapıyı kapatmış. Sen girmeye çalışıyorsun. Hafiften aralamış. Bu insan artık kimse, adam mı kadın mı kapıyı örtmüş. Bundan dolayı siz elinizden geleni yapmışsınız. Sizi böyle bir oyunun içerisinde döndürdüğü için siz bunun farkına varacaksınız. Zaten farkındasınız da belki olur diye düşünüyorsunuz. Duygusal anlamda bir gönül bağı olduğu için düşündüğünüz için belki olur diye düşündüğünüz için bozmak istemediğinizden belki nişanlı olabilirsiniz. Belki platonik olabilirsiniz ya da ilişkinin başında bu insan ettiğini de bulacak. Onu söyleyeyim. Sürünerek size doğru bir yönelimi söz konusu. Bir sonrakine görüşürüz canım. Sen canını sıkma. Sen yoluna devam et canım. Özür dileyen mutlaka kapına gelecektir. Hele ki yanlış yapan insan mutlaka kapına gelir. Bir sonrakine görüşürüz.